Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Böyle bir yayın gizli olarak şu an YouTube'da çekiyorum ve sonrasında herkese açacağım. Şöyle bugün bir eğitim sonrası bir gelen LinkedIn'den gelen mesaj üzerine arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Şimdi konumuz şu aslında, yani bilişim sektöründe çalışmak isteyen birisi farklı alanlardan mezunsa sektörde kariyer yapabilir mi? Bu sektörde yer alabilir mi? Bunlarla ilgili arkadaşlar aslında YouTube yayınlarımızda, canlı yayınlarımızda çok sorular soruldu ve ben cevapladım. Ama az önce LinkedIn'den bir mesaj gelmişti. Arkadaşımıza da cevap olsun diyerek tekrar böyle yazmak biraz zor geliyor. Anlatayım demiş olayım. Şimdi arkadaşlar bilişim sektörü özellikle dünyada da böyle farklı alanlardan gelip de çalışan insanların çok bolca olduğu bir sektör. Yani bizim alanımız belki sistem network ama mesela yazılımda görüyorsunuz ya da siber güvenlikte, işte siber güvenlikte tarih bölümü adam ya da hemşirelik mezunu ya da ne bileyim işte yazılım tarafında görüyorsunuz. Turizm, otelcilik, aşçılık mezunu. Yani sektörde böyle insanlar tanıdım ben. Ama işte sistem network tarafında işte bir bilişim yöneticisi, yani biz diyelim ki işte şirketin IT çalışanı, kamu yönetimi mezunu, işletme mezunu, ne bileyim işte edebiyat fakültesi mezunu, bunları görebiliyorsunuz. Yani burada aslında temelde şu var, kendinizi çok yetiştirmişseniz, yine bu alanlarda sertifika almışsanız arkadaşlar ne yapabiliyorsunuz? Kendinizi ispat edebiliyorsunuz bu konularda. Yani bir farklı bölümden gelmek, yani bu nedir? İşte kamu yönetimi olabilir, Türkçe öğretmenliği olabilir, tarih öğretmenliği olabilir. Yani bu arkadaşlar sizin için bir dezavantaj değil. Ama kendinizi ispat edebilmeniz lazım. Bu konuda işte biraz İngilizce bilgisi iyi olur. Ve yine Cisco sertifikaları ya da başka sektördeki sertifikalar sizi ne yapar arkadaşlar? Öne çıkarır. Tabii sadece sertifika bir kağıt parçası, onu da söylemiş olalım. Yani üniversite diplomasının yine bir kağıt parçası olduğu gibi. Aslında siz kendinizi satarsanız, kendinizi gösterirseniz ne yapıyor arkadaşlar? Yani insanlar arasında farklı. Çünkü hep söylüyorum mesela işte üniversiteyi bitirmiş bilgisayar mühendisliğini sadece bir diploma almış birisi ve yanında da yine aynı şekilde bir arkadaşı var. Biraz kendini geliştirmiş ama gitmiş bir de Cisco'nun sertifikasını almış. Ne yapıyor arkadaşlar? Sertifikadan daha öne çıkıyor. Çünkü onun için bir emek harcamış. Kursa gitmiş ya da eğitimler izlemiş, bir maliyet sonuçta bu sertifikayı almak, bunlara katlanmış. Ne yapıyor? İş başvurularında sizi öne çıkarabiliyor. Yani tekrar konu başlığına dönersek farklı alanlardan arkadaşlar, az önce söylediğim gibi farklı farklı alanlardan gelip bilişim sektöründe çalışmak mümkün. Hatta son yıllarda bakarsanız yani eskiye oranla, yani bundan diyelim ki 10 sene önce bilişim sektöründe diyelim ki bilgisayar mühendisi, elektrik, elektronik, elektronik haberleşme mezunlarının arkadaşlar oranıyla şimdi orana bakarsanız belki daha az bu arkadaşların oranı. Yani alan dışından gelip de çalışan insanlar sayısı daha fazla. Yani siber güvenlikte de görüyoruz. Önce söylediğim gibi. Yani hemşirelik mezunu bir arkadaşınız geliyor siber güvenlik sektöründe bir Dünya çapında hatta belki bir firmada çalışabiliyor. Ya da ne bileyim işte az önce söylediğim tarih ya da işte arkeoloji ya da aşçılık ya da kamu yönetimi ya da işletme mezunu birisi gelip çalışabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar ama yine en azından 2 yıllık ya da 4 yıllık bir fakülte mezunu olmanızı tavsiye ediyorum her zaman. Yani 2 yıllık mesela bir meslek yüksekokulu bir teknik bölüm bitirirsiniz ama 4 yıllık ne yapabilirsiniz? Açık öğretim üzerinden işletme tamamlarsınız. Bu da size ne yapar? Bir artı getirir. Tekrar söylemiş olayım. Konuyu bu şekilde sonlandırmış olalım. Önemli olan arkadaşlar kendinizi iyi yetiştirmeniz ve kendinizi ispat etmeniz. Bu konuda tabii sertifikalar size her zaman yardımcı olur demiş olayım. Evet, sorularınızı yine bu kanaldaki bu videonun altına yazabilirsiniz. Yine farklı ortamlardan, Twitter'dan, LinkedIn'den, mail adresimden ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.